And he likes my dress too. And he likes my dress. And he likes my dress too. Dress too.
Evet, şu anda arkamda gördüğünüz Cinemacity denilen yerdeyim. Burası downtown. Şöyle göstereyim. Dubai'nin tam böyle ortası. Karşımda hemen Burj Khalifa var. Müthiş bir yer burası. Cuma günü biraz trafik var. Canlanıyor çünkü buralar. Saat saat on bir. İşte millet gece kulüplerine tekrardan giriyor işte. Birinden çıkıp diğerine gidiyor vesaire. Biz bugün sinemaya geldik. Saat şu an on bir ama ben zaten sinemadan çıktım. Size sadece nasıl bir deneyim olduğunu anlatacağım. Cinemacity diye bir yere geldik. Buradaki işte normal yine bütün vizyondaki filmler vesaire var. Ama buradaki fark şu. Burası V I P bir sinema. Ve inanılmaz iyi içerisi. Yani önce biletimizi alıyoruz buradan. Bileti aldıktan sonra hemen bizi böyle özel kapımızı açıp bizi lounge denilen bölgeye alıyorlar. Lounge'da güzel bir bar var. Orada işte içki siparişinizi verebiliyorsunuz. Ardından masanıza oturuyorsunuz. İsterseniz orada yemeğinizi yiyorsunuz. İsterseniz de yemeğinizin siparişini veriyorsunuz. O da salona geliyor. Salona geldikten sonra da zaten film izlerken yiyorsunuz. Yani biz öyle yaptık. Biz biletlerimizi çıkarttık. Bu arada yüz dirhem veriyorsunuz bilete kişi başı. Biletleri çıkarttıktan sonra işte geçtik lounge'a. Orada birer viskimizi söyledik arkadaşımla beraber. İşte bize patlamış mısır geldi. Yanına işte edamame mi deniyor, ne deniyor işte o Japonların fasulyesinden geldi. Ee, ardından biz oturduk, siparişimizi verdik. Baktık işte film başlıyor. Daha doğrusu hani oradaki hostes geldi, dedik işte sizin filminiz başlamak üzere, salon temizlendi. Girmek ister misiniz, şimdi oturmak ister misiniz? Dedik ki tabii ki de. Yani come on. Geçtik abi. Orada oturduk. Biz oturduktan sonra zaten garsonlar siparişleri getirmeye başladı. Diğer insanlar da siparişlerini vermiş. O şekilde. Ama güzel yanı şu. Koltukları böyle uzatabiliyorsunuz deli gibi. Yatırıyorsunuz böyle dümdüz. İşte orada tuş var. Tuşa basıyorsunuz. İşte tuşa bastığınız zaman görevli geliyor. Bir isteğiniz var mı vesaire. Hani böyle uçakta ya da otobüste hostes çağırırsınız ya. Aynı şekilde. O şekilde çağırabiliyorsun.
İşte U S B şarj için yerler falan var. Kitap okuma şeyi var. Ne bileyim abi. Ya bu arada hani o kadar kapalı ki zaten hani iki kişilik koltuklar. Bir ben varım, bir yanım var. Sonra iki kişi, iki kişi, iki kişi. Sonra aşağıya doğru gidiyor sıra. Hani üç sıra ama her sırada, e, toplamda altı koltuk var. Pardon yani hani bir sırada toplamda altı koltuk var. Hani iki, iki, iki böyle. İki koridorlu. Ve şöyle bir güzelliği var. Hiçbir şekilde kim, nerede, ne yapıyor göremiyorsunuz. Herkes böyle, herkesin oturduğu yer komple kapalı. Hani böyle yanındaki adamın ne yaptığını görebilmek için böyle koltuğundan kalkıp uzanman falan gerekiyor. O yüzden de müthiş iyi. Çiftler güzel gidersiniz oraya. Takılın hadi bakalım. Harika bir deneyimdi. O zaman size içerideki çektiğim videoları da göstereyim. Ve daha sonrasında da size bir elveda diyeyim. Ananı sikeyim. Otomatikmiş lan bu. Bomba sinemadayız. V I P. Old Fashion'ımı söyledim. Patlamış mısırımız da geldi. Birazdan film başlayacak. Biz de başlamadan önce yemek siparişimizi vereceğiz. Daha sonra yeni çıkan Uncharted'ı izlemeye gideceğim.
Umarım mekanı beğendiniz, sinemayı da beğendiniz. Ben hayran kaldım. Gerçekten müthiş bir yerde. Yani hani şurada film izlemek müthiş ya. Müthiş güzel abi. Arkada bar var. Oradan içkin hemen hazırlanıyor, geliyor. Tak diye sana konuyor. Ne bileyim, yemeği söylüyorsun hemen getiriliyor vesaire. Yani patlamış mısır diyorum geliyor. <laughs> Anladın mı? Hot dog diyorum geliyor. Müthiş amına koyayım. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fenaydı kanki ya.